I'm just calling to say I.
Selamünaleyküm canlar. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bayağıdır kostüm almıyorduk. Bugün kostüm avı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler istiyorsunuz, ben ise alıyorum arkadaşlar. Hiç vaktinizi çalmadan dükkandan kostümcüklerimizi alabiliriz. Emz karakterini ve Pam karakterini almayı düşünüyorum. Gönlüm saf gümüş tarayı da almak istedi. Oylamada hani açık konuşmam gerekirse oranlar birbirine yakındı. elli bire kırk dokuz gibi bir şeydi. O yüzden şey yapmayacağım. Bugün tarayı almayacağım ama gümüş karakterde sözümüz olsun canlar. En yakın zamanda alacağız. Hadi şimdi hiç vakit kaybetmeden Pam'in kostümünü alalım. Açık konuşmam gerekecek. Pam pek fazla oynadığım bir karakter değil. Umarım kostümü güzeldir. Ne diyelim yani. Ben bir denemesini yapayım. Ve alıyoruz. Geliyor. Selamünaleyküm. Pam tatilde. Kanka güzelsindir inşallah ya. Emz'in de bir denemesini yapalım.
Time for a detox.
Yapıştır gelsin.
I'm only here for the trophy.
Tatlı. Beğendim. Sana gelsin kanka. Önce nerede oynayalım biliyor musunuz? Emz karakterini alalım arkadaşlar. Ben bak hangisini kullanıyormuşum. Ben bunu kullanıyormuşum zaten. Bu da yeni kostümcüğümüz. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Yeni kostümcüğümüz ile sıcak bölge haritasında maçlarımıza geçebiliriz.
They say she
Evet. Tick Bull ikilisi. Kanka Bull çalılara girsen canlı. Ya bir uzaklaşın da birbirimize gelmesin. Bak ölüyorsunuz kanka orada birbirinize sektirerek. Yapma kanka ya. Yapma ya. Ben hepsini nasıl alayım şimdi bunların? Birinin önde kalması gerekiyor sonuçta ya. Bull ileri git. Bak yan yana durma. Ya ben ne yapayım? Kanka nasıl? Ağlamayacağım. Ağlamayacağım bu oyun. Tik sen duvar arkasından atsana be kardeş.
Try some zombie by me.
Bak bula bak ya. Ya arkadaş bir gitsene yanımdan. Yapacak bir şey yok kanka. Ben sol taraftan adamların bölgeye kaçmaya uğraşacağım. Açık konuşayım buradan ne tutarsak.
I'm like feeling so attacked right
Sen öl. Yapacak bir şey yok. Ya Allah'ım ben ne kadar... Çok kötü takımlara denk gelmiyorum kanka. Ağlıyor demeyin bana o yüzden.
now. I can finally breathe again. And I
Yapma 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 ya. Kanka doksan beş, doksan altı, doksan yedi.
These?
Öf. Vallahi sıkıldım bo. Ne darladım be. Girin oraya kanka. Bir girin, tamamdır bu kadar ya. Gördünüz ama canlar vallahi çok uğraştım. Konuşamadığım için kusura bakmayın lütfen. Ne kadar sıktılar ya. Kanka bu nedir ya? Bak şimdi bak. Bak kanka. Karşı tarafa bak. sekiz yüz kupa, dokuz yüz dokuz, dokuz yüz sekiz. Bizim takıma bak kanka. Ben ağlamayayım da ne yapayım ya? Bu nedir arkadaş? dokuz yüz, dokuz yüz, yedi yüz adam takım. Biz burada iki tane tik. Kanka iki tik nedir ya? Allah aşkına. Canlar Emz ile son bir maç atacağım. Hadi bakalım inşallah bu sefer alırız ya. Bir önceki maç neydi öyle ya? Kanka böyle olduğu zaman moralim de bozuluyor.
Hashtag winning.
Ne vursam kârdır dedim ve vurdum. Yapacak bir şey yok kanka. Bence iyi tuttuğumu düşünüyorum. Bir adım öne gideceğim kanka. Yakaladım. Yakaladım. Kaçamadı. Pokocuk pokocuk gel hele gel. Cansın cansın. O da olur, o da olur. Temiz kazandı kanka. Bak niye? Çünkü insan kupalar beş yüz beş yüz. Yani olması gereken bu kanka. Bana hemen hemen üç üç aşağı beş yukarı kupa verirsin. Eyvallah yani kanka. Yani gece saat de beş buçuk ha. Yanlış anlamayın. Evet, yanımızda Rose mu? Kanka bu haritada Rose nedir ya? Ya Allah'ım beni neden böyle şeylerle sınıyorsun ya? Şu boğunun taretini kıralım, kasılmasın. İyi, iki kin aksesuarı da parçaladın kanka. Sen böl. Bo neredesin? Boğucuk öleceğim mi? Öl artık değil mi ayrına? Piper üç yüz I Q oynayacağım mı kardeş? Oynuyorsun. altı beş selamünaleyküm. Kanka ölmen lazım sen. Küfür mü ediyorsun bana ya? O kadar vurdum bir saat sana. Ya bak şuna bak ya. Abi ben alıyorum adamı. Adamı ben alıyorum. Adam iksirleri bu topluyor ya. İyi mi?
Öl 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 öl. Kanka ah be, Rose yaşasaydı gene alırdım bir ihtimalde. Bakalım yanımızda Piper. Sonunda be insan bir karakter verdin kanka. Bakalım. Oo, bir sürü de kutucukla başladık ya. Yukarıdan kim sıkıyor? Kolçuk sıkıyor. Güzelsin, cansın. Kanka ölürsün, o iksire mi geleceksin harbiden ya? Ya Allah'ım, arkadaşın ölmüş, sen üstümüze üstümüze geliyorsun. Ya Piper kardeş, canın yok bana oynuyorsun ha. Vay yılan. Yılanı kes. Okucuk yukarıda. Yılan gemisi severler. Hayır ölme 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 ölme. Vallahi kanka temiz oynamadın mı? Adamcık yılan gemisi yaptı ya. İyi mi? Selamünaleyküm. Gel kuş. Gel kuş, ben vurursam ölürsün. Bekle yeğenim, geliyorum. İşte geliyor özel harekat. Bak random sıkıyor vuruyor ya. Biz sıksak vuramayız ha. Yeğenim o maçı salman lazım bana. Hı hı. Kanka otoyu bastım dibimde. Ya bu pen de dibine girdiği zaman sıkıntılı oluyor ya. Piper'la devam ettik. Kanka ben aşağıdakileri alırım. Sen şunları al. Şuradan şöyle kaptırayım. Kutu kırmakta güzelsin kanka. Ama adam öldürmekte sıkıntılarımız var seninle. Sıkıntılı karakter Pemcik. Osmanlı'nın torunu Osmanlı men. Aha Emz var. Kanka öldün mü? Lan ya öldü öldü tamam, o öldü. Onun iksircikliğini çalabilir miyim?
I'm sugar and spice.
Kaçtı. Olsun, bir tane bir tanedir kanka. Şunu da çalarsam severiz yani. Kanka öldün. Ya bana niye oynuyorsun? Vursana. Kanka bu haksızlık değil midir ya? Bak şimdi çok moralim bozuldu. Orada o kadar yan, yandan geldi ki. Keşke orada da olsaydım var. O ağzını burnunu kıracağım. Ben o takımı oynamaz mıyım kardeş? Benim adım Kene Uğur. Kardeş ben Kene'yim. Hani asrın hatasını yaptırırım sana. Sonunculuğunu isterim yani. Yılan gel gel. Kardeş taretini yıksana önce. Çok yanlış oynuyor ha bizimki. Piper çok yanlış oynadı kanka. Orada adamın taretini yıkmadan gitti şey yaptı. Adama vuruyor ya. Sanki alacaksın.
Gün geçmiyor ki garip garip maçlar kaybetmeyelim. Tamam Piper, sen o kutuyu al kanka. Ben şuradan çalabilir miyim? Çaldım mı? Kanka rush bir yaptım. Bak şimdi El Primo döner bize. Bizim Piper artı sekiz yüz hasar veren özelliğini aldı diye çalıdan çıkmıyor adam ya. Öl kanka, öl artık değil mi? Öl. Kanka yanlış yer. Ya el alışkanlığı işte. Aksesuarını nerede vurdum ya? Ama güzeldi. Orada takımı çaktırmadan aldım yani. Bir takım silmek bir şeydir. Piper'a bak ya. Piper çalıdan çıkmıyor, yemin ederim size. Yılan gemisi Piper. Kuş gel hele gel. Bırakın gelsin. Kes lan. O kuşu alsaydım en azından Edgar şey yapardı. Canlar bu kadar yılan olmayın. Bu kadar yılan olmayın. Yat yani, kuş on yedi tane yapmış. Yanlışlıkla uçsa öler sana. Piper vuracağım mı şuna artık? Kanka taretin avantajı var yani, yoksa yok. Orada zaten kuş nasıl eridi onu da bilmiyorum. O herhalde alırız kafasına girdi. Vallahi canlar orada kuş nasıl eridi anlamış değilim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Milyon milyar tane maç kaybettik ama en iyilerini sizler için sunacağım. Umarım keyif alarak izlersiniz canlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.